Ulaşan bu ayağında şu an kendisi aramızda yok. Hiçbir zaman onu unutmayacağız. Bu çalışmalarımızda başlangıçta bize önderlik yapan, abilik yapan benim çok yakın arkadaşım, okul, ortaokulu beraber okuduğum rahmetli Hasan Coşkun'u ve devamında geçtiğimiz dönem sekiz tane kardeşimizi kaybettiğimiz ailemizi, on beş yirmi gün öncesinde kaybettiğimiz üç tane kardeşimizi, gerçekten Cenab-ı Allah'ın takdiridir. Bu kısmet afimiz böyle inşallah bu şanssızlıkları bir daha yaşamamasını diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Ve bütün ailelere, bütün hafiklere bu konuda başsağlığı diliyorum. Değerli hemşehrilerimiz, biz federasyonumuzu kurarken iki bin altı yılında dernek arkadaşlarımızla, dernek başkanlarımızla beraber olup bu federasyonumuzu, Hafik'imizi daha güçlü olması için resmi olarak iki bin altıda kurduk. Sayın İlçe Başkanımız Necati Güven Bey'in başkanlığında altı ay geçici süre olarak hizmet verdiler. O günden bugüne emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz süre içerisinde genel kurulumuz oldu. Orada görev aldık. İstanbul'da Ok Meydanı'nda bir genel merkezimizi tuttuk. Orada da şu anda hizmetinize devam etmekte merkezimiz. Federasyon çalışmalarımız daha güzel bir şekilde devam edecek. Şu anda biz bu komiteyi, bu festivali seksen iki köyümüz var ama yirmi beş köyümüzle organize ettik. yirmi beş tane köyümüzün desteğiyle biz bu hizmeti size veriyoruz. Diğer köylerimizi de biz herkesi davet ettik. Herkes burada olsun istedik ama bazı olumsuz kendi aralarında federasyonumuzda bir sıkıntı yok. Düşüncelerinden dolayı tabii ki onlara da saygı duyuyoruz ama önümüzdeki dönem bu çalışmalar onların da katılacağını inşallah istiyoruz. Federasyonumuzun çalışmaları sizlere hizmet etmek için daha güçlü bir şekilde çalışacak. İnşallah sizlerin de yardımıyla, sizlerin de desteğiyle Hafik'e daha güzel bir hizmet vereceğiz inşallah. Ben bu çalışmalar içerisinde hava sıcak konuşmalarımızı, çünkü konuşmacılarımız çok, devam edeceğiz. Hafik Kaymakamlığımıza bize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hafik Belediye Başkanımıza ve bütün personeline, kaymakamlık personeline, emniyet müdürümüze ve personeline bizlere yardımcı olduklarından dolayı onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve müftümüze ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmalarımız inşallah daha güçlü bir şekilde devam edecek zaman içerisinde. Bunları, çalışmaları devam ettireceğiz.
Buradan ben bütün köy muhtarlarımıza, bütün köylülerimize, bütün hafiklere, bütün hemşerilerimize burada bizleri yalnız bırakmadıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Federasyon Yönetim Kurulu arkadaşlarım adına hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli hemşerilerim, Dernekler Federasyonu Başkanım, Hafik Dernek Başkanım ve festivalimize destek veren yirmi beş köyün dernek başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli hemşerilerim, dokuzuncusunu düzenlediğimiz Kültür, Turizm Festival, Festivalimize hoş geldiniz. Bu etkinliklerin bugün üçüncü günündeyiz. Zaman zaman duygulandık, zaman zaman müziğin ritmiyle coştuk, halaylar çektik, bu güzellikleri beraber yaşadık. Bu tür festivallerin önemi insanları bir araya getirmek, manevi bağları kuvvetlendirmek, gurbette göç etmiş yöre insanlarına yörelerini sevdirmektir.
Onu ver, onu da ver, onu da ver, su getir.
Dost ve akrabalarıyla bir araya getirmek, zaman zaman görüyoruz, şahit oluyoruz. İlçemizden İstanbul gibi büyük metropol şehirlere göç eden hemşerilerimiz yılda bir kez de olsa bu festival vesilesiyle bir araya geliyorlar, hasret gideriyorlar. Bu festivallerin önemi burada ortaya çıkıyor. Festival etkinlikleri içerisinde cumartesi günü müzikle, şölenle başladığımız festivalimizde pazar günü buzağı yarışması, yöremizin kalkınması, gelişmesi için önemli olan hayvancılığı teşvik etmesi açısından çok önemliydi. Bugünkü etkinliklerde yapılacak olan bugünkü şölenimizde müzik programımız olacak sanıyorum. Daha sonra da atasporumuz olan güreş. Hepimizin sevdiği, hepinizin sevdiği güreş sporunu hep beraber izleyeceğiz. Buradaki amaç da sporu teşvik etmek, sporun güzelliklerini, güzelliklerinden olan centilmenliği, hoşgörüyü, kardeşliği, aynı zamanda rekabeti sporcularımız bize yaşatacaklardır.
Ben şimdiden sporcu kardeşlerimize ve gençlerimize başarılar diliyorum. Bu etkinlikte emeği geçen kaymakamımıza, dernek, Dernekler Federasyon Başkanımıza, Hafik Dernek Başkanımıza ve köy dernek başkanlarımıza ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, ilçemizin değerli idarecileri, değerli dernek başkanlarımız, muhtarlarımız, saygıdeğer misafirler, kıymetli hafikler, değerli basın mensupları. Bugün burada üç gündür devam etmekte olan ve bu sene dokuzuncusunu düzenlemekte olduğumuz Hafik Kültür ve Turizm Festivalimizin açılışı vesilesiyle toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, bu tür kültürel ve sosyal içerikli festivaller bilindiği üzere halkımızın birbiriyle kaynaşma ve dayanışmasını sağlamakta, ilçemizde ve dışarıda yaşayan insanlarımızın birkaç günlüğüne de olsa eş ve dostlarıyla görüşmesine, birlik beraberliğe vesile olmaktadır. Ayrıca sosyo-kültürel faaliyetleri bakımından sınırlı olan ilçemize bir bayram havası ve bir heyecan katmaktadır. Bunun yanı sıra bu festival düzenlemekteki diğer bir amacımız da başta Hafik Gölü olmak üzere birçok gölleri, eski medeniyetlerden kalan tarihi yerleri, kaya evleri ve bozulmamış doğal yapısıyla ilçemizin sahip olduğu turizm potansiyelini tanıtmaktır. Özellikle Hafik Gölümüz il merkezine yakın oluşu, güzel doğası ve modern tesisleriyle son zamanlarda yoğun bir, yoğun bir şekilde ilgi görmeye başlamıştır. Fakat biz bunu yeterli görmüyoruz. Hafik Gölü'nün daha iyi tanıtımının yapılarak hak ettiği ilgiyi görmesinin sağlanması gerekmektedir. Değerli konuklar, ilçemizin tanıtımı ve birlik beraberliğe vesile olan bu festivalimizi bundan sonraki yıllarda da geleneksel hale getirerek devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bu festivalin yapılmasında emeği geçen başta belediye başkanımıza, Hafik Dernekler Federasyonu'na ve onun değerli başkanı Salih Koçak Bey'e, Hafik Değerler Başkanı, Hafikler Dernek Başkanı Necati Güven Bey'e ve bu festivalin yapılmasına iştirak ederek destek veren yaklaşık yirmi yirmi beş civarındaki köy derneğimize ve bunların değerli yöneticilerine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Diğer köy derneklerimizin de bu festivalimize katılmalarını arzu ettiğimi ayrıca belirtmek istiyorum.
Festivalimizin festivalimize katılan tüm misafirlerimize ve festivalde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyor. Festivalimizin ilçe, ilçemize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.